You could be my new thing.
Merhaba Tekno takipçileri, ben Ata.
Ben Eren.
Bugün Eren'le birlikte Hunger Games dördüncü bölümle karşınızdayız. Evet, dördüncü bölüm.
Ee, uzun bir zamandan sonra Hunger Games gelmiyordu.
Yo, üçüncü bölümü koyduk ki zaten.
Koydun mu? Ha.
Yani. Şey, Hunger Games dördüncü bölümü, yani üçüncü bölümü siz bunu izlediğinizde iki gün önce koymuştuk.
Survival.
Yani bunu izledi, izlediğinizde izlediğinizden önce iki gün önce ya izlediğinizden iki gün önce aynen.
Tamam tamam Ata.
O zaman koymuştuk. Ben ben benim dilim sürüştü.
Sen dün de böyleydin. Aa, patlayıcı.
Eren neredesin?
Zıplayıp vuruyorum.
Ha, ben de vuruyorum. Gerizekalı gibi zıplayıp vuruyorsun ama.
Gördüm Ata. Şu arkadaki boş yer var ya.
<laughs> Bir dakika, sağımda mısın solumda mısın?
Solundayım.
Ha, gördüm seni. Eğiliyorum şu an.
Uşağım. Uşağım. Şu, şuranın arkası var ya, o arkaya gideceğiz.
Dur ben şu ortaya gideyim de bir.
İyi ben.
Ortayı ben bir silip süpüreyim.
Kılıç çıkart. Kılıç çıkart, herkese çak.
Koş koş. Hadi inşallah. Ay yay çıktı iki tane.
Öf, çok kötü.
Neredesin sen? Nereye giden yavrum? Aa, gördüm seni. Hadi gelsene.
Geliyorum. Gel gel gel.
Seni ok... Aa, adam vuruyor.
Ata kaç.
Kaç kaç, aynen kaç. Geri camlar, camdan atlıyorum ben. Yeter artık. Bıktım.
Arkadaşlar bayağı bir bugün bayağı bir uğraştık bu bölüme. Artık iyi bir beğeni falan gelir inşallah.
Ne ala. Bu arada bir beğenmeme gelmiş, mutlu ol.
Ata neredesin?
Bir beğenmeme gelmiş, mutlu oldum. Çünkü e, beğenen beğenir, beğenmeyen beğenmez. Demek ki bizde bir şey kusur varmış. Beğenmeyen kişi de e, yoruma yazarsa neden beğenmediğini mutlu oluruz. Bir daha o, o yaptığımız şeyi yapmayız.
Aynen. Ata neredesin? Uçağa gel.
Dur geliyorum uçağa. Uçağa geldim sayı. Ha, gördüm seni.
O uçak değil Ata. O uçak değil.
Deri kasklı mısın? Deri kasklı mısın?
Hı hı.
Deri üstlüsün.
Evet.
O sen değilsin ve. Eren neredesin ya? Neredesin? Şey, ortadaki yerin sağındaki uçakta mı?
Evet.
Ha tamam gelin.
Ata şu havalimanı gibi bir yer var ya.
Tamam tamam geldim. Aa, adam var taş kılıçlı, koş. Koş. Taş bin kaç kurtulabiliriz.
Neredesin?
Geldim, uçağın oradayım. Şu kaza yapmış uçak.
Ya dur. Oha ya. Nereye gittin? Dur geliyorum.
Eve girmiş uçak. Eve de girmemiş ama.
Çüş ayı ya.
Yok artık.
Wow.
Aa, chest buldum. Tam da havalimanının ortasında. Ha, kaza yapmış uçak. Gördüm ben onu. Dur geliyorum. Gel sana demir zırh vereyim.
Ne kaza yapmış uçağı oğlum.
Oğlum yer, yere yıkılmış.
Ata çiftliğe gel. Ata çiftliğe gel.
Oğlum ben daha uçak yerini bulamadım. Çiftlik nerede?
Ha kaza yapmış uçak. Dur gördüm.
Yere yıkılmış böyle, dağılmış, darman duman olmuş.
Yok oğlum burada öyle bir uçak.
İyi o zaman.
Ha dur. Dur en ucuna gel. En ucuna.
Hangi, ön tarafındaki mi, arka tarafındaki mi?
Ata arkana bak. Ata.
Aa, vururum sana.
Gel gel beni takip et.
Dur bir dakika, acıktım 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 acıktım.
Dur şuranın üstünü chest'i alalım. Gel vereyim.
Bende de var. Aa, bende yay var ve ok da var.
Aynen bende de. Ya yok da ok var.
Oha, yedim yedim. Ha.
Ata gel takip et.
Sana yay vereyim mi?
Gerek yok ya şimdilik.
Dur gel sana demir zırh vereceğim.
Şimdilik gerek yok. Bir dakika bekle.
Allah'ım yarabbim, şimdi gerek yok deyip duruyor ya. E o zaman ben alayım demir zırhı. Çok istemiyorsan.
Aa.
Zaten üstünde var, gel vereyim. Allah Allah, ne kadar inatsın ya. Ne kadar inatsın.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Ata.
Chest buldum. Bir dakika, altın zırh ne yapayım ben? Ne oldu?
Kralı var bizde. Gel beni takip et.
Ay sen evin üstündesin şu an. Tepesindesin. Tepesinde.
Aha adam var ata.
Nerede?
Şeylerin orada. Çimlerin.
O benim. Geri zekalı.
Ha iyi.
Geri zekalı.
Arkadaşlar birkaç arkadaş şey dedi. E, bayağı ciddi oynuyorsunuz. Bu yüzden olabilir dedi. Biz de az komiklik yapmaya çalışıyoruz da ata yapamayacağını biliyoruz. Atanın. Değil mi ata?
Eren.
Hı?
Osman'ın selamı var.
Osman kim?
Kel Osman'a. <laughs> Yap ya. Çok soğuk espri yaptım. Eren orada mısın?
Video bitiyor arkadaşlar böyle. Sonra niye beğeniler düşük?
Lan ne oldu lan? Beğeniler düşük değil, geri zekalı.
Takip et aptal.
O bir bana espri yap diyorsun, bir de kendin yapmıyorsun espriyi. Allah Allah. Yok espri, yok espri. Hadi yap espri.
Kaç derece olsun?
Ya oğlum ya. Senin yapacağın zaten espriye ben.
<sighs>
Chest buldum. Vallahi chest buldum. Boşaltmış adam. Çünkü sağda adam var. Onu da boşaltmıştır. Boşaltmış mı?
Yok. Ben boşalttım.
Aa vurdun. Niye vuruyorsun lan?
Aynen. Ne yapacaksın?
Döveceğim.
Gel.
Abi öz abi. Sen şimdi oraya çıkamazsın. O yüzden abin gelsin bir güzel. Çıksın. Chest'i... Aa çıkamıyorum lan. Abin gelsin bir güzel chest'i alsın.
Bana giriyor bazen.
Abin gelsin bir güzel chest'i alsın. Ana dondu. Ana koşmadı.
Üf. Üf stick. Üf yeter. Dur ben mesela.
Demirin var mı?
Hı?
Demirin var mı?
Yok.
Bende var.
Yayın var mı?
Var.
Versene.
Tamam dur. Oğlum yemek yiyorum.
Ok da ver.
Ok bende.
Abi ok bende sekiz tane var. Ata biz böyle giderse olmayız.
Hiç böyle olmaz.
Oha ata üç tane Ender Pearl'ümüz.
Ana düştüm lan. Çabuk gel Eren, aşağı gel. Düştüm ben.
Tamam ben de aşağı atlıyorum. Traktörün oraya atlıyorum gel.
Ay yakaladım seni Eren.
Dur lan üç kalp.
Benim yer benim onu aldı, almış adamın biri. Ben değil bak, adamın biri almış.
Tamam gel. Gel beni takip et. Ata şuraya gel.
Orayı adam aldı. Ben daha demin gördüm. Oğlum neden inanmıyorsun? Neden neden?
Canım.
Neden inanmıyorsun? Neden? Gördün değil mi?
Dia var oğlum içinde.
Allah Allah. Şuranın altında var mıydı şey? Gel ya altına atlayalım.
Aç.
Açtım.
Gel.
Lan yüzüme kapıyı kapattın. Lan ne oluyor? Aç ha. Oh be. Sonunda. Sola doğru gidelim ya. Aa chest gördüm. Vallahi chest gördüm. Billahi de chest gördüm. Hadi taş kılıç. Ya ya neden ya neden? Kim vuruyor lan? Kim kime vuruyor? Döverim lan hepinizi. Sola doğru gidelim gel.
Pantil vereyim mi diyecektim de bende de yok.
Şş.
Ata çok kötü gidiyoruz. Neyse daha kötü başladıklarımız da olduydu.
Olsun. İyi başlayıp da kötü bitenler de oldu.
Aynen öyle.
Ne biliyorum belki ne biliyorum belki dört tane şey çıkacak.
Hacklerle.
Diamond çıkacak. Ne bili peşimden geliyor musun? Ne biliyorsun yani? Ne biliyorsun? Ne biliyorsun?
Sen benim elimdekini gör de konuş koçum.
Ha, kılıç almış diye artistlik yapıyorum.
Aha taş kılıç.
Ha, kötü oldum işte.
Ben şanslı çocuğum.
Şanslı çocuğuz. Tabii canım, Survivor'da falan seni görüyoruz hep. Normal Survivor'da görüyoruz. Demirleri zaten sen buluyorsun hep. Adam var. Adam var, sana doğru geliyor. Ben de arkasındayım ama adamın demir kılıcı varmış. Eren.
Öldün mü?
Hayır ölmedi. Eren çabuk gel. Şey, çiftliğin içine giriyorum.
Sana da taş kılıç.
Çiftliğin içine giriyorum. Sen neredesin?
Gir gir. Geliyor.
Neredesin? Aa, adam geliyor peşimde ya. Eren çabuk, koşamıyorum.
Tamam.
Bırak lan peşime. Ana ölüyorum Eren.
Ata.
Eren öldüm lan senin yüzünden.
Vur.
Al o adamı. Gebert o pisliği. Pislik. Vur adama pislik. Adam kaçıyor, canı az. Vur o pisliği.
Ya yayı bana vereydin. Katniss yapacaktım.
İstemedin ki.
Bok istemedim.
Alırsın Eren.
Aldım.
Helal. Helalsin koçum.
Aldım. Oh ci ci ci.
Helal. Birinci bölümün aksisi oldu. Tersi oldu yani. Birinci bölüm, birinci bölümde sen erkenden ölmüştün.
Sus lan.
Şey, dördüncü bölümde de ben. Ne oldu gerizekalı? Öyle kalırsın işte. O taş kılıcı niye atıyorsun?
Yok.
O hem de iki tane taş kılıcı.
Oğlum demir kılıcım var.
Şurada kask var. Demir kask var, onu al. Bir de yay var.
Aldım yayım var benim.
İşte demir kask al şurada. Hah, al. Giy bakayım onu. O çok şekil. Hadi gel. Buraya gelen var ya coştu. Burayı bulan var ya coştu Eren. Söyleyeyim.
Aynen.
Ne oldu gerizekalı, öyle ölürüz işte. Beni öldürürsen gerizekalı.
Ata abi.
Bak adam bana abi diyor. Efendim abicim.
Neden ne?
Ata abi dedim bana.
Abi gidelim ya. Üf. Abi ölüyordum.
Bak dedim bak. Şşt, dedin bak. Dedin. Videoyu izle istersen YouTube'a koyduktan sonra Ata abi dedin.
Tamam. Ata abi dedim.
Ya he he.
İnanma. Uh.
Hele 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 hele.
Hu hu. Diyesi var mı la adamın?
Ne bileyim yoktur. Aa, chest vardı. Gel gel Eren gel. Yukarıdan baktım da ben. Sağa dön. Sağa dön. Sağa dön. Ha oradan dümdüz git. Sağa dön tekrar.
Sağa dön sağa. Tam dümdüz git git git. Sağa dön biraz da sağ yap. Ha tamam git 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 git. Hemen sağında.
Aldım ben bunu da.
Ha bir tane daha var galiba.
Dur ata ben bir chest düzenlemesi yapayım.
Dur adam. U F O'nun oradakini aldın mı?
Ne?
U F O'nun oradaki chest'i aldın mı?
Aldım aldım.
Ha tamam. Evler var hemen solunda. Oradakileri de al.
Ha orada bak Diamond.
Ha bak bir tane evin üstünde şey var. Dur oraya nasıl çıkabilirsin? Adam var bir tane.
Dur.
Dur adam var. Kim o, sen misin ki? Değilsin ama ya o sen. Sen misin?
Deathmatch başlıyor.
Ha o sen misin? Aynen o sen misin? Dur bakayım adamlara bakayım ben. Bir tane adamın ender incisi var sadece. Öbürünün yayı var. O diamond botu var adamın. O zaman diamond kılıcı da vardır. Bir tane adam kaçıyor.
Oha.
Bir tane adam kaçıyor. Adamın diamond kılıcı var. Team de, team de adam team yaptı. Team de, team de, team. Şşt, team de. Team aynen team. Aa vuruyor bak şerefsiz. Kaç Eren. Öldü.
Abi yok böyle ya.
Ne yapalım? Videoyu burada bitirelim. Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bir dakika Eren sus. Bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.